Kral Köpek Çiftliği'nden merhaba. 24 Şubat Perşembe akşamı saat 10.30 civarı, 22.30 civarı. Yakışıklı Ares, güzel kızımız Lucky ve güzel Alman çobanımız Shiva beraber eğleniyorlar. Ares! Ares! Ares ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Shiva! Shiva, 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 Shiva. Lucky. Burada da Kafkas çoban kızımız Ateş. Ateş ne haber? Ateş ne haber? Ateş.